Selamun Aleyküm. Üreteceğimiz Fenni Faysal rakısının şu anda sumasının fermantasyonu gerçekleşiyor. Burada gördüğünüz 19 litrelik damacanın içinde karanlıkta tuttum. Çünkü mayalar karanlıkta daha hızlı ürüyorlar, daha hızlı çalışıyorlar. İçinde bunun üzüm var, şeker var. Ezilmiş kuru üzüm, şeker artı mayayla şu anda fermantasyon gerçekleşiyor. Kesif bir koku var zaten. Burada da görüyorsunuz karbondioksit çıkıyor damacandan. İnşallah 10 gün içinde bu fermantasyon işlemi büyük ölçüde neticelenecek. Damıtarak bunun içindeki alkolü alacağız. Tahminen %10 civarı alkol çıkacak. Yani 1.92 litre civarında saf alkol çıkacak bundan. Bu alkolü de daha sonra anason tohumuyla aromalandırıp tekrar ikinci bir damıtım yapıp sonra seyrelterek rakı elde edeceğiz. Hayırlı günler.